Hepiniz hoş geldiniz. Bugün yirmi sekiz Mayıs Perşembe günü saat sekiz buçuk arkadaşlar. Dolar analizi videomuza başlıyoruz. Ee, dün dolarda fırsat bulup da analiz yapamış, yapamamıştık arkadaşlar. Dolayısıyla bugün hem dünü hem de bugünkü durumu irdeleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi ilk olarak dolarda günlük bazda baktığımda bugün için kritik seviyenin altı yetmiş dokuz olduğunu görüyorum. altı yetmiş dokuzun üzerinde eğer kapanış yaparsak al sinyali gelecektir arkadaşlar. Kendi analiz sistemime göre e, yatırım tavsiyesi olmadan sizlerle paylaşmak istiyorum. Twitter sayfamda da e, fırsat buldukça e, daha erken sinyalleri vermeye çalışıyorum. beş saat önce arkadaşlar saat üç civarında altı yetmiş dokuz üzerinde kapanış olursa al sinyali teyitlenir yazmıştım. Bugünkü kapanış gece on ikide olacak bildiğiniz gibi. beş saatlikte ise altı yetmiş beşten al sinyali önceki gün gelmiş diye e, sizlere uyarı yapmıştım. Şimdi beş saatliğe bakalım öncelikle nerede al sinyali gelmiş onu gösterelim. Evet arkadaşlar, al sinyalimiz bizim bu noktada gelmiş ve e, yukarı doğru hareketini taşımış. Şu an için altı seksen iki direnci var mavi tarafta. Orada zorlanıyor. Onun altında e, altı yetmiş dokuz, altı seksenlere doğru bir düşüş olması gayet normal. Onun üstünde kaldıkça da bir sıkıntı olmayacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. E, dolayısıyla altı yetmiş dört, altı yetmiş beşlerden gelen e, yükseliş hareketi beş saatlikte devam ediyor. E, ancak önemli olan bizim asıl sinyallerde baktığımız nokta günlük baz arkadaşlar. Günlük bazda da altı yetmiş dokuz üzerinde bugün kapanış yaparsak e, bizim için önümüzde altı seksen direnci vardı. Onu geçmiş olacağız eğer e, böyle kapatırsak. Şu an altı seksen biriz. E, üst noktada altı seksen yedi söz konusu olabilir diyebiliriz. Ama beş saatliğe baktığımda e, altı seksen ikilerde bir direnç var. E, altı seksen ikilere eğer takılmazsak yukarı, yukarı doğru altı seksen yedilere doğru bir e, hareket yapabiliriz. Aslında biz bunu daha önceki e, günlerde bekliyorduk. Nasıldı arkadaşlar? Şurada e, bir düşüş olmuştu. Buradan e, tekrar yukarı doğru gitmeyi bekliyorduk ama e, sonra hareket kendini flamaya çevirdi. Burada al sinyali geldi arkadaşlar altı seksenden. Tekrar yukarı, yukarı doğru çıktı. altı seksen üçlere kadar yükselmiştik hatırlarsanız. Ama e, çok yatay bir hareket ve e, büyük ihtimal baskı hareketi vardı. Vergi, vergiler artırıldı. E, dolayısıyla çok sağlıklı hareket göremedik. Şöyle biraz daha büyüteyim arkadaşlar durumu. E, al sinyalin geldiği nokta dediğim gibi bu civarlardaydı. Ama e, yatayda devam ettik. altı seksen üçleri gördük ama tekrardan aşağı düştük ve şurada bizim sat sinyalimiz geldi e, ve düşüş sertleşerek altı altmış dokuzlara kadar geldik. Şimdi bizim al sinyalimiz tekrardan altı yetmiş beşlerden geldi bu sefer. Tekrar yukarı doğru gitmeye çalışıyoruz. E, altı seksen beşler saatlikte de direnç olarak kendini gösteriyor. Onun öncesinde beş saatlikte altı seksen ikiler var. Dediğim gibi arkadaşlar oradan kar satışı gelebilir. Ama büyük resim düşünürsek büyük resimde günlük baz bizim için önemli. Ee, büyük resimde de altı yetmiş dokuz üzerinde kapanış yaparsak e, yükseliş potansiyelinin e, başlayabileceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. İlla e, şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Ben hatırlatıyorum sıkça ama e, benim teknik analiz sistemime göre her zaman söylüyorum. Bugün al verdiyse yarın sat verebilir. Yarın sat verdiyse tekrar al verebilir. Biz sürekli dinamik olmalıyız. E, eğer bugün altı yetmiş dokuz üzerinde al verirse yarın bunun sat vermeyeceğini kimse garanti edemez. Çünkü bu yükselişleri veya düşüşleri ne ben yapıp yapıyorum ne de siz yapıyorsunuz. Buna e, büyük parmaklar, e, yani parası büyük olan insanlar, e, büyük hacimde işlem yapan insanlar karar veriyor. Dolayısıyla siz onların sonucunu görüyorsunuz burada. Ona göre yatırım yapmaya çalışıyorsunuz. Dolayısıyla stop loss ne demekti arkadaşlar? Zarar kesmek demekti. Eğer beklediğiniz yönde bir ters bir hareket oluşursa ona karşı sizin korumanızda. Örneğin burada bizim altı seksenden al sinyalimiz gelmişti burada. Bir gün sonra e, altı seksen üçü gördük. Oradan da satabilirdiniz. O ayrı konu ama e, sat sinyali gelmediği için e, oluşturmamıştım. Daha sonra iki gün sonra da altı seksenden e, sat sinyali geldi. E, aslında al ve sat arasında fark olmadan zararsız bir şekilde kurtulmuş olduk. Tabii makası saymıyorum arkadaşlar. Benim teknik analiz sistemimde makası e, dikkate almıyor. E, o duruma göre zaten bir zarar, e, zarara uğramamış oluyorsunuz. Şimdi burada da arkadaşlar öyle. E, bizim sat sinyalimiz e, burada tekrar nerede gelebilir diye söyler sorarsanız eğer bugün altı yetmiş dokuz üzerinde kapatırsak arkadaşlar altı seksenler civarına stopu koyarsınız arkadaşlar. Şunu kırmızıyla e, ya da maviyle çizeyim ben size. Bu mavinin altına gelirse tekrar düşüş olacak ve en az altı altmış dokuzlar, altı yetmişler e, söz konusu olacaktır. Ama siz burada al sinyali geldiği zaman alım yaparsanız daha yukarı hedeflersiniz. altı doksan da gelir, altı seksen sekiz de gelebilir. Oraya doğru hedef yaparsınız. Ama aşağıda da stop loss'unuzu unutmayacaksınız. Çünkü piyasa herhangi bir haberle aşağı dönebilir veya bir gelişmeyle veya birinin e, yüksek miktarda satışla beraber yön değiştirebilir. Ama benim teknik analiz sistemime göre şunu söyleyebilirim. Bugün altı yetmiş dokuz üzerinde kapanış olursa e, hareket yukarı doğru kendini evirecek diye düşünüyorum. İlk başta da nereye gidebilir derseniz arkadaşlar ortalama olarak söyledik altı seksen iki, altı seksen dört ama bir de Fibonacci açısından baktığımda altı seksen üç var arkadaşlar. Onun üstünde ise altı doksan birler var. Dolayısıyla altı seksen üç uzun süredir bizim için e, kritik bir eşik gözüküyor. Dikkat edin, burada altı seksende al sinyali gelmişti. Yine altı seksen üçte takılı kalmıştık. Oraya geçememiştik. Sonra altı seksenlerin kırılması beraber de altı altmış dokuza düşmüştük. Şimdi tekrardan oraya geldik. Hemen hemen e, altı seksen iki otuzlar görüldü bugün en fazla.
E, altı seksen üçler bence e, yetmiş dokuz e, kırılırsa tekrar zorlanacaktır. Oranın kırılmasıyla beraber e, hızla seksen yediler, seksen altılar söz konusu olacaktır diye düşünüyorum. E, burada dediğim gibi önemli nokta altı yetmiş dokuzun üzerinde kapanış yapacak mıyız, yapmayacak mıyız? E, şöyle bir e, ufaktan haftalık ve aylık bazda da bakmak istiyorum. Onları ayrı yapıyorum biliyorsunuz, uzun vadeli ve orta vadeli olarak. Orta vadeyi haftalık ve günlük olarak kabul ediyorum. Uzun vadeyi de haftalık ve aylık olarak kabul ediyorum arkadaşlar. En kısa vadeyi de zaten biliyorsunuz her gün yaptığımız neredeyse günlük ve beş saatlik olarak algılıyorum arkadaşlar. Şimdi aylık bazda baktığımda, şimdi küçültüyorum. Aylık bazda bizim için e, önemli noktanın, dikkat ettiyseniz zaten yedi yirmilerden, yedi yirmi yedilerden daha doğrusu e, altı altmış dokuzlara kadar bir düşüş oldu. E, bizim için kritik noktalar zaten altı seksen, altı seksen diye çok uzun süredir söylüyorduk. Şu an e, altı yetmiş altıda e, bizim Fibonacci desteklerimizden bir tanesi, o da bizim için kritik bir nokta. Ama daha önemlisi arkadaşlar bizim burada altı seksen buçuk e, hareketli ortalamamız var. E, bu hareketli ortalamanın altında kapanış yapmamız aylık bazda çok şey değiştireceği için önemli. E, gelecek ay zaten çok önemli dolar açısından. E, en azından bu ay biz yani cuma kapanış oluyor arkadaşlar. Şöyle bir takvim açalım. Takvimin e, bu ayın son günü yirmi dokuzu. Daha sonraki günler tatil arkadaşlar. Yarın cuma yirmi dokuz olduğu için yarın son işlem günü. Dolayısıyla altı seksen buçuk üstünde kapanış yapmamız aylık bazda bizi tehlikeden uzak tutar. Ve eğer yukarı doğru de tekrar dönecekse de buradan döner arkadaşlar, gelecek ay döner. Yani eğer altı seksen buçuğun altında bugün bu ay kırılması gerekmiyor. Gelecek ayda e, o ortalamaya bakacağız. Yine kabaca herhalde altı seksen beşler olur diye düşünüyorum. Onun altında bir e, kapanış olursa altı seksen üçlerin altında e, ona bakacağız gelecek ay uzun vadelerde. Bu sefer daha farklı değerler söz konusu olabilir. altı altmışlar, altı elli beşler söz konusu olabilir. Bunu dediğim gibi uzun vadeli analizde değerlendireceğiz. Haftalığa bakalım arkadaşlar. Haftalık çünkü biraz daha kendini belli etmişti. Ee, burada haftalık bazda arkadaşlar sat sinyalimiz oluşmuştu altı doksan sekizde ve altı altmış dokuzlara kadar düşüş olmuştu hafta, haftalık analizde. Göstergelere baktığımda da halen haftalık bazda aşağı doğru gelişim gör-, geldi, geldiğini görüyorum. Ama şu an için eğer böyle bir kapanış olursa bir doji oluşuyor. Ee, en azından düşüşün bir duraksamaya gireceğini, yatay hareketin başlayabileceğini gösteriyor. Aşağıda altı altmış beşler destek haftalık bazda. Gelecek hafta ve ondan sonraki hafta oldukça kritik olacak dolar açısından. Ya daha aşağıları hedefleyecek, e, bu hareketin ufak bir yükselişini yapacak, tepki yükselişi olacak ya da e, aşağı doğru e, sert düşüş yapacak. Ama şu an baktığımda düşüşün bir güç kaybettiğini görüyorum. Burada bir duraklama dönemine giriyor şu an. E, bunları dediğim gibi daha detaylı olarak e, hafta sonu analizlerinde fırsat buldukça yapacağız arkadaşlar. Özetleyelim lafı uzatmadan. Günlükte arkadaşlar altı yetmiş dokuz üzerinde kapanış yaparsak bugün tekrar trendi ben çizeyim sizlerle beraber şöyle. Şu şekil çizdiğimde evet arkadaşlar altı yetmiş dokuzun çok önemli olduğunu görüyorum. Onun üstünde kapanışlarla beraber ben tekrar tepki yükselişine doğru döneceğimizi düşünüyorum. Tepki yükselişinden sonra daha ilerisi olur mu? Ona daha sonra bakacağız arkadaşlar. beş saatlikte de son bir hatırlatmayı yapalım. beş saatlikte de kritik noktamız altı seksen arkadaşlar. altı seksen üstünde kaldığımız sürece de bir bozulma olmayacaktır beş saatte. Yine bir gelişme olursa arkadaşlar tekrar görüşeceğiz. İyi akşamlar.